Evet gençler, yine sizlerle beraberiz. İki tane çok tatlı sorumuz var. Birinci sorumuz bu. İkinci soruyu da bundan sonra hemen sizlere göstereceğim. İkinci sorumuz çok önceden geçmiş yıllarda çıkmış bir ÖSYM sorusunun benzeri. Bakın, şunu her zaman iddia ediyorum. En güzel soru ÖSYM'nin sorduğu soru oluyor. Burada da ona benzer sorular sizlere çözmeye çalışıyorum. Öncekileri izlemediyseniz muhakkak izleyin. Bildirimleri açmayı unutmayın gençler. Videoları beğenirseniz. Bir ikincisi yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınız da benim için önemli. Bir de abone olmayı unutmayınız. Hemen sorumuza başlayalım. Ne demiş? Böyle bir fonksiyon verilmiş bize. F2m artı n sorulmuş. Fakat soruya bakıyorsunuz. Yani mx artı n verilmiş, 6x eksi fn verilmiş, 4x eksi 3 verilmiş. İşin içerisinden nasıl çıkacağız? Şimdi düşünüyorum. Ben ilk bu soruyu elime aldığımda bir 30 saniye düşündüm. Aklıma hemen şu geldi. M'nin katsayısında 2 var. Ha, şurada dedim bir bakalım bir 2 yazayım dedim. X yerine 2 yazayım dedim. 2 yazınca 2 nedir? 2 sıfırdan büyüktür değil mi? Sıfırdan büyük olduğu için 2'yi aynı zamanda burada da yazıyoruz. Yani buradan ne oldu? Bakın f 2m artı n eşittir 12 eksi fn oldu. 12 eksi fn oldu. Peki. Tamam, ben bunu bulacağım. 12'yi buldum ama şimdi başımıza ne çıktı? F n meselesi çıktı. Bu fn'i de nasıl buluruz? Fn'i de dedim ki şöyle bulayım. Madem fn yalnız kalmak istiyor. Götüreyim burada da x yerine o zaman bir de 0 yazayım dedim. 0 yazdım x yerine. Bura ne oldu? F n oldu değil mi? Fn oldu. 0 dedim ve alt tarafa bakıyoruz. Çünkü burayı sağlıyor. Burada da götürüp x yerine ne yazıyorum? 0 yazıyorum. Fn eşittir ne oldu 0 yazınca? Eksi 3 mü oldu burası? Eksi 3 oldu. Götürüp buradaki fn yerine ne yazıyorum gençler? Eksi 3 yazıyorum. Eksi 3 yazdığımda bir baktım. Ne oldu sonuç? 12 eksi eksi 3'ten sonuç bir baktım ki 15 çıkıverdi. Yani tutup da ağlamanın, sızlamanın bir anlamı yok. Harekete geçeceksiniz. Her zaman öğrencilere onu söylüyorum. Matematikte kalem düşünür. Beyin de düşünür ama en çok kalem düşünür. Kalemi hareketlendireceksiniz. İlk aklınıza geleni götürüp denklemde yerine koyup yapacaksınız. İlk aklıma gelen dedim ki hadi bismillah 2 koyalım dedik. 2 yazdık. Sonra bir baktım ki fn, sonra fn olayı çıktı. Fn'i de dedim ki 0'ı çakayım x yerine, fn yalnız kalsın. Bir baktık olay burada çözümlenmiş oldu değerli gençler. Gençler bu da diğer sorumuz, öbür sorumuz. Bakın burada ne yapıyoruz?
Önce hep her zaman şunu söylüyorum ya. Soruları atmadan önce diyorum ki önce bir durdurun, kendiniz bir uğraşın. Kendiniz uğraşın, sorunun kıymetini anlayın. Şimdi burada ilk aklınıza gelen şu, öğrencilerin aklına gelen. Hocam şurası f içerisinde fx. Fx'i götüreyim şunun içerisine yazayım, şuraya yazayım. Sonra buranın içerisinin tersini alıp burada yazayım. Sonra tekrar buna eşitleyeyim. Ölme eşeğim ölme. Çok uzun. Şimdi bunu götürüp bu şekilde yapmanız çok uzun sürer. O zaman bu A planıydı. B planına geçeceğiz. B planında ise yapacağımız şey şu. Değer vereceğiz. Değer vermede de en kullanışlı sayı sıfırdır. Sıfır verirsek bakın f0 ne olur buradan? F0 0 0 A olur değil mi? F0 A olur. Burada da götürüp x yerine ne yazıyorum? 0 veriyorum gençler. Ne oluyor buradan? F içerisinde F0 gençler eksi 7 bölü eksi 1'den 7 ödüyor değil mi? F0'ı ben ne bulmuştum burada? A. Götürüp bunun yerine A yazıyorum. FA eşittir kaç çıktı buradan? 7. Şimdi neyi bulmam lazım? FA'yı. FA'yı nasıl buluyorum? Bu A'yı götürüp şurada yerine yazarak buluyorum. Ne oluyor? 2A artı A bölü A artı 1 oluyor. Eşittir 7. İçler dışlardan 7 ile burayı çarpayım. 7A artı 7 eşittir 3A. Bunu bu tarafa atarsak 7 eşittir eksi 4A eder. A eşittir eksi 7 bölü ne çıkmış olur gençler? Eksi 7 bölü 4 çıkmış olur. Bakın 0'ı götürdük yazdık yerine F0 A oldu. Sonra burada da 0 yazdık. Sonra ne oldu? F içerisinde F0 7 idi. F0 kaçtı? A idi. A'yı götürüp yerine yazdım. FA 7 yazdım. Sonra bu A'yı götürüp şurada yerine yazdık. Yerine yazdık gençler. Ne oldu? 2A artı 1. Ondan sonra içler dışlardan 7A artı 7 3A attık bu tarafa. Eksi 4A A eksi 7 bölü 4. Hocam 0 vermemiz şart mı? Başka değer versen de olur. Götürüp burada x yerine 1 yazsan da olur. Götürürsün buraya 1 yazarsın. F1 eşittir 2A artı A bölü 2 eder. Şurada da 1 yazarsın. F içerisinde F1 eşittir. Nedir 1 yazarsan? 1'den 7 çıkarsa eksi 6. Eksi 6 bölü 1 yani eksi 6. Bu 1'i götürüp F1'i buldum ya. Şunu götürür yerine yazarsın. Yani F içerisinde 2 artı A bölü 2 eşittir eksi 6. Sonra bu 2 artı A bölü 2'yi götürüp şurada şu ifadede yerine yazarsın. Oradan da A'yı bulursun. Ama buradan çok uzun çıkar değil mi? Buradan da yani buna göre uzun çıkar. En makulü şu. Birinci yapmış olduğumuz yol olmuş olur. Bundan önceki videolarımı izlemediyseniz muhakkak izleyin. Bir de Instagram adresim var. Instagram adresimi de takip edebilirsiniz. Oradan bana yazabilirsiniz. Bazen sorularla ilgili yorum yazıyorsunuz.
Yani şöyle çözsek böyle etsek. Şimdi inanın bunlara cevap vermek de çok zor oluyor. Çünkü kalemi kağıdı elime alıp oraya yazıp size öyle tarif etmem gerekiyor. Ondan dolayı da cevap vermezsem kusura bakmayın değerli gençler. Ama diğer şeylerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.